Bu videoda girişimcilik dünyasında yatırım alma adımlarını inceleyeceğiz. Bir girişimci olarak girişim ekibinin oluşturulması, iş modelinin geliştirilmesi, kişisel sermayenin ortaya koyulması ve bazı durumlarda da ilk ürünün satılmasından sonra yatırımcı arayışları başlar. Yatırımcı bulmak, yatırım anlaşması yapmak ve yeterli yatırımı almak girişimin devamlılığı açısından son derece önemlidir. Yatırımcılar girişim firmalarından yılda ortalama %30 ila %60 arasında getiri elde etmeyi hedeflerler. Aynı zamanda önümüzdeki 3 ila 7 yıl boyunca girişimcilerle çalışacakları için girişimci davranış ve tutumlarını da incelerler. Pazar potansiyeli, benzersiz ürün veya hizmet, fikri mülkiyet hakları, pazarlama stratejisi, üretim planı ve finansal plan da yatırımcılar tarafından incelenmektedir. Öte yandan bu iş planının makul bir zamanda ve makul bir sermaye ile gerçekleştirip gerçekleştirilemeyeceğini incelerler. Ürün veya hizmetin teknolojisi ne kadar iyi olursa olsun, yatırımcıların Ar-Ge faaliyetlerine yatırım yapmak yerine sürdürülebilir rekabet avantajı ve kâr sağlayan iş modellerine yatırım yaptığı unutulmamalıdır. Yatırımcıların incelediği diğer faktörlerden bir tanesi de girişim ekibidir. Ekibin becerileri, yetenekleri, eğitim ve tecrübelerini firmanın büyüme hedefi ve maksimum değere ulaşması açısından incelerler. Yatırım alma basamaklarını anlaşmayı oluşturma ve inceleme, anlaşmanın değerlendirilmesi ve yapılandırılması olmak üzere toplamda 4 basamak altında inceleyebiliriz. Yaklaşık 3 ay süren bu süreç sonucunda girişimcilerin yalnızca %2'si başarılı olabilmektedir. Anlaşmanın oluşturulması aşamasında girişimci ve yatırımcı arasındaki ilk iletişim, network etkinlikleri veya web sitelerindeki iletişim sayfaları sayesinde gerçekleştirilebilir. Özellikle girişim sermayedarları kendi networklerinden elde ettikleri referanslarla yatırım yapmayı tercih ederler. Bu referanslar ticari bankalar, avukatlar, muhasebeciler, danışmanlar, girişim firması sahibi yöneticiler veya arkadaş çevresinden olabilir. Anlaşmanın incelenmesi aşamasında kısa bir görüşmenin ardından iş planının sunumu gerçekleştirilir. Bu aşamada yatırımcılar girişimin sektörü, girişimin hangi aşamada olduğu, lokasyonu ve gerekli sermaye açısından incelemelerde bulunurlar. Girişimcilik dünyasında due diligence olarak bilinen bu aşamada iş modeli derinlemesine incelenir. Yatırımcı girişimcinin referanslarıyla görüşür ve son olarak tüm girişim ekibiyle beraber bir toplantı gerçekleştirilir.
Due Diligence aşamasının bir sonucu olarak ön protokol belirlenir. Bu belgede yatırım yapılması durumundaki koşullardan bahsedilir. Anlaşmanın yapılandırılması aşamasında yatırımın değeri ve kontrol mekanizmaları hakkındaki kararlar bir sonuca bağlanır. Bu aşamada girişimcinin uzlaşma becerileri büyük bir öneme sahiptir. Yönetim kurulunun şekillendirilmesi, harcamaların yatırımcı tarafından onaylanması, exit kararları ve çalışan kontratları ile ilgili kararlar bu aşamada bir sonuca bağlanır. Tüm bu aşamaları geçtikten sonra yatırımcılardan yatırım alan girişimciler önümüzdeki 3 ila 7 yıl boyunca yatırımcılarla olan ilişkilerini düzenlemek durumundadır. Girişimcilik dünyasında finans ve yatırım konularında bilgi almak için kanala abone olmayı unutmayın.